My uh, distinguished guests, my fellow Americans, this is America's day.
Yeni Başkan Naci Ağbal yönetiminde toplandı. Piyasaların merakla beklediği kritik toplantıdan faiz artış kararı.
Merkez Bankası'nın faiz kararını piyasalarda merakla bekliyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasını taşıyan karar resmi gazetede yayımlandı. Ağbal'ın yerine Şahap Kavcıoğlu getirildi.
Bu bakanlık esnafımızın, ihracatçımızın, iş insanımızın, girişimcimizin, dürüst tüccarımızın bakanlığıdır.
Tam kapanmaya geçiyoruz. Bu tarihler arasında kesintisiz sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacaktır.
Allah'ım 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 bir saniyede yakıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet.
Yani köyün yarısı yanıyor. Cayır cayır yanıyor.
Kısa zamanda büyüyen alevlerken
enflasyonun daha yukarı çıkması mümkün değil. Zira faiz oranlarında da bir defa düşüşe geçiyoruz.
Merkez Bankası yüzde on sekiz olan politika faizini iki yüz baz puan indirerek yüzde on altıya düşürdü. Dolar ve euro zirveyi görürken Türk lirası tarihi...
Yatıyorlar, kalkıyorlar. Kavala, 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 kavala.
Enflasyon Kasım'da alarm verdi. Ekonominin nabzının tutulduğu pazarda hem alan hem satan şikayetçi.
Lirayla geldiydim.
Döviz kurlarında görülen sağlıksız fiyat oluşumları nedeniyle piyasaya satım yönünde doğrudan müdahale edilmektedir ifadelerini kullandı.
Makamlar gerçekten gelip geçici. Önemli olan devletin devamlılığıdır diyorum. Nurettin Bey'e, değerli bakanımıza.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kurmaylarına Çin örneğini veriyor. Hatta Erdoğan Çin'den daha avantajlı olduğumuzu söylüyor.
Asgari ücretin en alt rakamı dört bin iki yüz elli lira olarak uygulanacaktır.
Ve dolar yukarı yönlü harekete geçti. Kapalı çarşıdaki ayaklı borsa oldukça hareketli durumda.
Fiyatlar hareketli şu an, çok hareketli.
Bankadaki Türk lirası varlığının mevduat kazancı kur artışından yüksekse bu getiriyi elde ediyor.